Ben Ela diyeceğim ya.
Yani gidip bir şey çıkmasın ondan sonra.
Merhaba, ben Murat. Çok memnun oldum.
Merhaba, Ela ben de. Ben de memnun oldum.
Keşke Gülsüm'ü seçseydim.
Çok genç görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Ee, üniversite son sınıf öğrencisiyim yani. O kadar da genç değilim aslında.
Oo, bu daha bitirmemiş.
Anladım ama şanslısın bu kadar genç göründüğün için.
Ya e, mesela ben hukuk okuyorum.
yirmi iki yaşında yani.
Avukat olunca ciddiye alınmayı istiyor insan.
Ya da yirmi üç.
Ya tabii o taraftan düşününce haklısın ama bir kadın için genç görünmek o kadar da bir problem değil bence.
Hukuk okuyorum mu dedi. Hukuk okuyorum mu dedi. Kalk. Kalk.
Evet,
Yürü git.
<laughs>
orası doğru ama ya ne bileyim yaşın senin için hiç problem olduğu zamanlar olmadı mı? Ya benim için mesleğimde problem olduğu zamanlar olabiliyor.
Olmadı. <laughs> Ben ben profesyonel milf hunter'ım.
Ben o yüzden kendime takıntı yapıyorum onu biraz.
<chuckles> Oldu.
Olmadı. Ya nasıl oldu?
Yani seninki bu doğru. Senin tercihin bu.
Ya ben yaşamadım öyle bir problem.
Kırklık kadına kaydım.
Ya bir durum olduğunda ustalardan falan rica ediyordum. O kadar da dediğim gibi sıkıntı yaşamadım ben.
İşte burayı sansürleyeceğim.
Peki sana sakıncası yoksa biraz sorular sorabilir miyim? Yani e, bir insanı tanımanın en iyi yolu ona sorular
Evet.
<laughs>
sormaktan geçiyor.
Tabii.
Sosyal medyada böyle yediğini, içtiğini, her şeyini paylaşan insanlar var. Bu konuda ne düşünüyorsun mesela?
Ay, o- orucum. O yüzden atmayın.
<chuckles> Bence gö- görgüsüzlük.
Görgüsüz insanlar.
<chuckles>
Abi yediğim bir şeyi niye Instagram'a atarsın ki? Ye bitir yani.
Yani ilginç bir soru oldu.
Evet arkadaşlar, bugün Mıhlamur'un restoranındayız.
Ben biraz kendine özene dikkat eden biriyim.
Ben, ben senin neden hanımefendi olurum bir dakika.
Yani yediğini içtiğini sosyal medyada sergileyenler bana biraz görgüsüz gibi geliyor.
Ben hiç mi olma, hiç mi yirmi sekiz yaşındayken otuz altı yaşında kı- kızın olmadı ya?
Ee, peki sosyal medya kullanıyor musun?
Hiç mi ya?
Ya da şöyle sorayım.
O arkadaşlar bizim dükkanın
<laughs>
Kullanıyorsan ne sıklıkla kullanıyorsun?
kirasını ödetmeye çalışıyorlar.
Hangi amaçla kullanıyorsun?
Abi, bulgur pilavından kıl çıktı, hatta kıl değil saç.
Saç. Bilmem neresinin saçı bu, kolunun saçı mı, saçının saçı mı belli değil.
Ne lan, biz neyi kullanıyorduk?
Sosyal medya.
He, kullanmıyorum, aktif kullanıyorum. Çok aktif değil. <laughs> Günde dört tane gayya bakı bekliyorum.
<laughs> <chuckles> Çok aktifim.
<laughs>
O kadar aktifim ki günde dört tane gayya bakayım videosu
dört günlük işi bir günde direkt atıp yolluyorum. O kadar aktifim.
<chuckles>
Yani evet kullanıyorum. Bayağı da vakit geçiriyorum hatta. Hatta takipçi falan kasıyorum. Ee, ama tabii sizin jenerasyon bu konuda daha aktif.
Kız sevmedi bizi. Sizin jenerasyon mu?
Onun farkındayım.
Ya bu
Gitti.
Ne?
işin çok yaşla alakası yok bence.
Gitti. Gitti.
Bitti bu arada.
Koca koca insanlar şu an işlerini sosyal medya üzerinden yürütüyor.
Harbiden gitti.
Ne bileyim, etkinlik haberleri olsun, ana akım medyaya düşmeyen haberler olsun.
<laughs> Kırklık dayının yüz bin takipçili
Hepsi şu an sosyal medya
<laughs>
hesabı sponsor vermiş kendine.
üzerinden dönüyor. Ve gün geçtikçe daha da gelişecek bence.
Ya evet, haklı olabilirsin. Belki benim de daha fazla ilgilenmem gerekiyordur.
Ama tabii gene de hiçbir ortam gerçek dünyanın yerini tutmuyor. Yani ne bileyim hiçbir arkadaş buluşmasının yerini, misafirliğin yerini, hiçbir chat programları, metaverse'ler falan bunlar bence onun yerini tutamaz gibi geliyor bana.
<laughs> O sırada Discord.
Ee, misafirlik konusunda evet haklı
<chuckles>
<laughs> O sırada LOL chat'i falan.
olabilirsin. Peki sen misafirliğe giderken elim boş gitmeyeyim diyenlerden misin?
Abo.
Ya mesela ben bir yere gidiyorsam kesinlikle bir şey götürürüm yanımda.
<laughs> Ne oldu ya? Ha gerçek dünya, ha LOL chat'i. Aynı şey. Ben bir yere gidiyorsam bir tekila götürürüm mesela ama içki dediğimde buna tekila demeyeceğini ikimiz de biliyoruz. O yüzden tatlı.
Tabii genelde elime bir şey alıp giderim. Ne bileyim bir tatlı olabilir.
Sorular arasında pek alaka yok gibi duruyor olabilir ama bunlar benim için önemli ipuçları aslında.
Ama ortak hanım sorun yok.
Tüh be.
İstediğinizi sorabilirsiniz.
Peki.
Abi yok yok.
Ee, geçmişteki ilişkilerin ciddi miydi yoksa geçici miydi?
Olmadı.
Nasıldan diye sordum ama şaşırdın mı?
Yo, şaşırmadım.
Ciddiydi. Bir teneffüs sonra ayrıldı.
Asıl soruya geldik şimdi.
<laughs>
Ya ben işin açığı günübirlik ilişkilerden pek hoşlanmıyorum.
E Mesela benim Leyla ile ilişkim ciddiydi.
Açıkçası her zaman uzun ilişkiler derdindeyim ama ne bileyim kafalarda uyuşmayınca bir şekilde bitiyor.
<chuckles>
Tabii o yüzden doğru insanı bulmak isterim.
O ciddi değildi ama.
Ee, peki ilişkideki en önemli kriterin ne?
Are you serious right now?
Ya tabii herkes doğru insanı bulmak istiyor ama ya kriterler uyuşmayınca olmuyor ya.
Abi kaç kere sordunuz? Benim en önemli kriterim <laughs> azgın olması.
Sadakat.
Ne ne?
Oo.
Ne he? Ne oldu ya?
He?
Abi sadakat de ama uyum da var şimdi.
Uyum bence.
Sevgilim, sevgilim gece gündüz G T A beş oynamayacaksa <laughs> niye sevgilim ki?
Bence uyum da. <chuckles> Ya. Oh.
<laughs> Sadakat, sadakat.
En önemli kriterim benim sadakat. Çünkü ilişkinin üç ayağından birinin sadakat olduğunu düşünüyorum.
Üç ayağından biri.
Yani sadakat olmadan hiçbir yere
Ne?
<chuckles>
varılmaz bence.
Bu genç bir insan mısın yoksa yaşlı mısın?
Abi bizim iki ayağımız var.
Bu bir şaşırtma sorusu herhalde. Ya tabii duruma göre değişiyor ama e, ruhu genç bir insanım diyebilirim. Ya en azından yetmişime geldiğimde de genç kalmak istiyorum.
İyi dedi.
Ee, peki üzgün olduğunda partnerinin ne yapmasını beklersin? Mesela diyelim ki zor bir gün geçirdin,
<chuckles>
<laughs> Yok yok sağ ol.
eve geldin, işten çıkmışsın ya da sabah kötü
<chuckles>
Partnerim bana bir masaj yapsa ya da bir içki gecesi.
uyanmışsın.
Oh.
<laughs> Lan öyle değil.
<laughs> Bence ilgi.
Yani şefkat, şefkat ne ki? Vallahi bana yavşak davransa hoşuma giderim şimdi kötü bir
Ya ben
<chuckles>
sabahta.
temas bağımlısı bir insanım.
Temas bağımlısı bir insanım mı?
Hani sıkıldığımda,
Oh.
Ne?
olduğumda, mutsuz olduğumda yanımda olsun, ne bileyim sarılsın.
Abi öyle değil.
Belki bir çay koysun. Yanımda dursun yani.
Çay koysun.
Ben o şekilde seviyorum.
<laughs> Çay koy.
<laughs> Ama ben kahveciyim.
Ben de mesela benimle sürekli ilgilenilsin isterim.
Öyle.
Yani ne bileyim, enerjimi yükseltsin, beni eğlendirsin isterim.
Ben de öyle dedim.
Mesaj alınmıştır avukatım.
Eee, peki ilişkide seni mutsuz eden bir şey olursa bunu konuşarak mı halledersin?
Abi avukatım deme şu kadına artık.
Ne yaparsın?
İnsanları tabii direkt suçlamak doğru değil. Ee, diyalog önemli. Sağlıklı bir ilişkide sağlıklı bir şekilde diyalog kurmak, karşı tarafı anlamak, dinlemek, kendini de ifade edebilmek bana göre bunlar çok önemli. Senin?
Evet. Ya ben de öyle konuşarak halledilmesinden taraftarıyım. Ama bazen oturup karşı tarafın beni anlamasını beklerim yani.
Pasif agresif birisin yani.
Öyle demeyelim de sessizlik en güzel tepkidir diyelim. Ee, peki takım sporlarını sever misin? Uğraşıyor musun?
Takım sporlarının birçoğunu severim.
Tabii ki. F biri çok severim.
Daha önce basket ve handbol oynamıştım.
Handball ne ya?
Bayağı severim. Sen?
Lisedeyken voleybol oynamıştım.
Hakikaten ne lan handbol? Amerikan
Şu an daha çok bireysel
Top, top.
futbolu değil mi handbol?
sporlarla uğraşıyorum fitness mesela.
Abi el topu el.
Tam Amerikan futbolu yani.
Zumba da yapıyorum. Ya Zumba pek takım oyunu sayılmasa da yani
Yani.
Zumba dans değil mi oğlum?
herkes aynı anda aynı şeyi yapıyor.
Hayır abi.
Bu benim hoşuma gidiyor.
Amerikan futbolu değil.
Öyle.
Zumba Amerikan
Futbolun elini oynuyorsun işte.
Peki gönüllü çalışmalarda
futbol değil mi?
Değil. Normal Amerikan futbolu ama elinle oynuyorsun.
bulundun mu hiç ya da bulunuyor musun?
Ya tabii üniversite zamanlarında sık sık yer alıyordum.
Kaleye elinle gol atıyorsun öyle düşün.
Amerikan futbolunda da elinle oynuyorsun.
Şu an işte iş güç falan çok vakit olmuyor. Şu an tabii eskisi kadar olmasa da desteklediğim bazı organizasyonlar falan var.
Amerikan fut- futbolunda kale mi var? Allah Allah adama bak.
Yok mu?
Bir de
Var ya.
Yok.
mahalledeki çocuklara gönüllü olarak
Nereye var?
Abim var ya.
matematik dersi veriyorum.
Nereye atıyorsun şeyi, topu?
Yani bu sayılırsa evet.
Peki bilgisayar oyunlarıyla aran nasıl?
Adam atıyorsun adamların biri diğeri tutmadan e, topa sopayla vurmaya çalışıyor işte.
Ya evet severim. Severim ama kırk yılda bir. Yani çok fazla vakit geçirmiyorum.
Onun olayı o.
He, handball.
Ben biraz daha bilgisayarda oyun oynayacağıma gider futbol oynarım.
Tamam, pardon pardon. Tamam, hatırladım
Hala Amerikan
Biraz daha fiziksel
hatırladım.
futbolu diyor ya. Bir de kale var diyor Amerikan
aktivitelerden
Hatırladım.
futbolunda.
<laughs> Hatırladım hatırladım.
Ben de öyle. Ya, bilgisayar insanı değilim ben. Yani bazı arkadaşlarım var. Saatlerce
<laughs>
Şu base
kalkmadan bilgisayar başında oyun oynuyorlar.
Ha, bizden bahsediyor galiba.
<laughs> aklın almaz.
Aklım almıyor. Hiç yapamam. Ondan merak ettim zaten sordum. Ee, peki alışveriş?
Bu konuda yalan söylemeyeceğim. Ben alışverişten nefret ederim.
Lan handball beyzbolla aynı şey mi?
Yani bir tişört alacaksam giderim onu alır ve çıkarım. Mağaza mağaza gezeyim, oraya buraya dolaşayım.
Beyzbol neydi lan?
Yani çok benlik şeyler değil açıkçası.
<laughs> Abi biz spora o kadar uzağız.
Buna ne halim var ne de enerjim var. Ben yapamam.
Hayır ben biliyorum.
Ama sen seviyorsun sanırım.
Sen bilmiyorsun da ben beyzbolu unuttum şu an.
Yani çılgınlar gibi olmasa da severim alışverişi.
<laughs> Abi sen bana beyzbol anlattın çünkü.
İnsanı rahatlatıyor bence.
Beyzbol anlatmadım.
Zil çaldı.
Abi beyzbol Amerikan futbolu oluyor işte.
Hoşça kal.
Allah Allah. Ela da olmadı.
Oğlum beyzbol nasıl Amerikan futbolu? <laughs> Yahu.
Ya öyle.
<laughs>